Kadın yaratıcılığını onurlandığımız bu 6 videoluk mini seride Tamron Türkiye işbirliğiyle çok sevdiğim 6 yaratıcı kadının yaratım hikayesini, yaratırken yaşadıkları sıkıntıları, kadın olmanın bu sürece etkisini beraberce dinleyeceğiz. Umarım bu seriyi seversiniz ve umarım izledikten sonra siz de yaratmak için ilham alırsınız. Dilan BALKAY son dönemde en sevdiğim, yeni keşfettiğim müzisyen ve Tamron Creator Series'te kendisinin olmasını çok istedim. Sağ olsun beni kırmadı. Dilan çok genç. Bu yüzden biraz da heyecanlı sanırım. Elimden geldiğince onun heyecanını da bastırmaya çalışacağım ama heyecan her zaman güzel bir şey bence üreten, yaratan kadınlar için. Dilan, çok başka bir anlatım dilin var. Çok müziğe farklı bir bakışın var ve bu çok sihirli bence. Şunu merak ediyorum, bu kadar genç yaşında bu kafaya ulaşmak için nasıl bir yol kat ettin de yaratım sürecin buraya geldi?
Teşekkür ederim öncelikle bu güzel sözlerin için. Çok mutlu oldum bunları duyduğum için. Çok erken yaşta başladım müzik yapmaya. Trompet çalmaya 9 yaşında başladım. Zaten hep müzik yapılan bir evde büyüdüğümü söyleyebilirim. Yani işte abim bağlama çalardı, böyle sofralarımız vesaire olurdu. İçinde büyüdüm bir anlamda. Belediye orkestrasında başladım aslında müziğe.
Aa, çok enteresan.
Evet, Şile'de yaşıyordum. Bir üflemeli üzerine bir kurs var orada. Ücretsiz böyle bütün çocukların uğradığı Şile'deki.
Ne büyük şans.
İnanılmaz büyük bir şans gerçekten. Yani normalde benim yaşımdaki insanların trompete yaklaşabilmeleri çok özel bir itmeyle olabilir ancak.
Flüt. <laughs> Maksimum flüt biliyorsun. Bizim nesil flüttü.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle. O yüzden çok büyük bir şanstı hakikaten o kurs benim için. İşte belediye orkestrasında çalmaya başladım. Enstrümanı çok uzun süre doğru düzgün çalamadım, öğrenemedim.
Çok zor değil mi?
Ya hem zor hem de benim diş yapım vesaire çok müsait değildi.
Aa.
Biraz zorla aldım enstrümanı. Bana aslında pikolo vermişlerdi. Ben hiç sevmedim pikoloyu. Hala da pek sevmem. Kimse alınmaz umarım ama. Trompet diye tutturdum vesaire. Çok uzun süre çalamadım ve hani önüne nota koyuyorlar. Neyse onu çalıyorsun. Doğaçlama diye bir şeyden çok haberdar da değildim. O yüzden çok uzun süre öyle devam etti.
Yaş kaç?
Şu an 25.
Hayır, başlarken o günler.
Ha, başlarken 9.
Wow!
Evet. Orada herhalde bir 5 sene falan çaldım orkestrayla birlikte. Daha sonra işte bu tarafa taşındık, Maltepe'ye taşındık. Trompetim yoktu. Biraz böyle aram açılmış oldu enstrümanımla.
Trompet çok pahalı bir enstrüman değil mi?
Kesinlikle öyle. Şu an daha bile pahalı.
Ne kadar fiyatlardan bahsediyoruz?
Uf, şu anki döviz kuruyla tabii.
15-20 bin liralar? Wow!
Tabii. Felaket. Çok pahalı enstrümanlar.
Çok kötü ya.
Ama şu an bütün enstrümanlar öyle yani, ne yazık ki. Bir lüks oldu yani.
Eğitim aldın mı müzik alanında?
Şu an müzik okuyorum Bilgi Üniversitesi'nde. 2. sınıftayım ama o zamana kadar yani belediyedeki kurs dışında bir eğitim almadım.
Bu daha çok benim açımdan saygı duydum şu an sana. Çünkü hani kendi kendine müzik gibi teknik bir alanda gelmek çok daha enteresan bir yolculuk benim açımdan.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ya bilmem her şeyle, ya enstrüman çalmayı çok seviyorum. Merakım da var. O yüzden hani kendi kendime piyano da öğrendim, gitar da öğrendim. Hoşuma gidiyor böyle başına oturup şarkı söyleyebilmek falan ama hani trompet dışındaki enstrümanlardaki yetkinliğim Kendime yetecek kadar yani, öyle söyleyebilirim.
Kompozisyon da yapıyorsun bildiğim kadarıyla, değil mi? Kendi şarkılarını...
Kendi şarkılarımı kendim yazıyorum. Aranjelerini de ya bir süre kendim yaptım. Şu an albümün prodüksiyonunu Onur Güney Kumaş'la birlikte yapıyoruz falan. O tarafta da çok var olmaya çalışıyorum. Çünkü çok da rahat bırakabilen bir insan değilim. Hani titizim, biraz zor beğeniyorum falan. O yüzden çok orada olmam gerekiyor yani mevzu dönerken.
Şimdi gördüğüm kadarıyla çok sıra dışı bir tipin var. Ve müzik aletiyle birleştiği zaman müzik sektöründe sen doğrudan back vokal kadınısın. Hem müzikle çalabilen hem de çünkü görsel öğe olarak kullanılıyor kadınlar çoklukla biliyorsun müzik sektöründeki birçok sektörde böyle hepimiz bunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir şeyle karşılaştın mı veya bunu aşmak için çok çabalaman gerekti mi öne çıkmak için?
Yani ben işin bu tarafını kendi adıma çok yaşamadım. Başka kadın enstrümanist arkadaşlarımın yaşadığını görüyorum tabii ki ama benim biraz herhalde mizacım dolayısıyla ya da giyinişim vesaire böyle tam da o tarafa da konulmuyorum insanlar tarafından ya da erkekler tarafından. O yüzden o eksilerini çok fazla yaşamadım kendi adıma. Hatta artı olarak şey yaşadım. Ufak tefek trompet çalan bir kız olarak başladığım için 17 yaşında falan filan daha çok.
Kimse için tehdit oluşturmadın.
Evet ve daha çok ilgi çekiyordu aslında. Aa, küçücük nasıl çalıyor falan filan gibi yerlere geliyordu. Bir de kadın trompetçi çok az ülkemizde. Hani klasikçi var ama piyasanın içinde çok az var gerçekten. Onun da bir etkisi oluyor tabii. O da öne çıkartıcı bir şey aslında. Benim biraz avantajım olmuş oldu bu. Yani kadın müzisyen olarak gerçekten sektörün sıkıntısını belki eve geç dönerken yaşamışımdır. O da hani müzisyenliğin dışında bu ülkede yaşamakla ilgili yani biraz.
O hepimizin hayatı.
Ama onun dışında biraz avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani bir erkek trompetçiden daha hani dediğiniz yani işte
Farkı var mı? Farkı var mı? Erkek trompetçi ile kadın trompetçinin müzikal olarak çok farkı var mı?
müzikal olarak hiçbir farkı yok. Ki iyi trompetçi ve kötü trompetçi diye ayrılabilir herhalde maksimum. Ama senin de dediğin gibi sahnede bir kadın imajı da bir artı sanırım insanlar enstrümanı seçerken. Ya böyle işte Facebook'ta zamanında şey müzisyen arıyorum falan gibi gruplar vardı. Bilmem ne bayan kemancı aranıyor falan gibi. Hani çünkü nasıl çaldığından ziyade nasıl göründüğün.
Çok, evet. Cinsel bir obje olarak nasıl durduğu bunu söyleyebiliriz bence rahatlıkla.
Evet. Evet, evet. Ne yazık ki öyle bir tarafı var.
Hepimiz mesleğimizde çünkü bunun benzerlerini yaşadık. Müzisyen olman gerekmiyor ki sahne dediğimizde daha feminen ve bir işte biliyorsun prototipler var yani.
Evet, evet.
Ama bu açıdan da seni çok takdir ediyorum. Sen bütün bu prototipleri kırıyorsun. Hem üretiminle hem de duruşunla. Şunu merak ediyorum kendi adıma, tabii bunu çok merak ediyorum aslında. Çok değişik bir hikaye anlatma tarzın var şarkılarında. Bu kutunun dışında düşünmek çok kolay olmasa gerek. Çünkü hepimiz aynı şarkılarla büyüyoruz ve sıra dışı üretim yapmak çok zor olmalı. Nasıl yazıyorsun şarkıların hikayelerini? Mesela üretmeye başladığında kafanda oluşmuş mu oluyor? Yoksa ben şimdi üreteceğim deyip oturarak mı üretiyorsun? Nasıl o süreç?
Çok değişken olduğunu söyleyebilirim. Bazen sadece oturuyorum ve hani bir şey yazasım geliyor ve yazıyorum. Bazen bir melodi takılıyor aklıma. O melodiye göre bir hikaye tasarlamaya çalışıyorum. Ama hani çok sık yazan, söz yazan biri değilim.
Bir şeylerin biraz yoğun bir seviyeye gelip kaynaması gerekiyor bir şeyler çıkartıp ya da içime sinen bir şey çıkartabilmem için. Çünkü hani böyle söz yazayım falan diye yazdığım şeylerden hoşlanmıyorum. O yüzden hani bir şeyler hissetmeyi bekliyorum sanırım. Bir şeyin beni köşeye sıkıştırması gerekiyor ki o beni sıksın ve böyle bir şey çıksın gibi sanırım. O yüzden de biraz duygusal anlamda daha keyifsiz, mutsuz, daralmış sözleri var parçaların.
Aşk çarpmış muhtemelen.
Her zaman öyle değil. <laughs> Evet, yani mesela hepsi kafamda vesaire üzerinde düşünürsek biraz öyle ama mesela şu an üzerinde çalıştığım albümde hiç aşk şarkısı yok. Ve tamamen benim daralmışlığım, o bunaltım üzerine şey.
Hepimizin.
Evet.
Hepimizin. Bu bir pandemi albümü oldu.
Pandemi albümü oldu diyemem. Ya pandemi...
Yani duygusal açıdan yani ve yani üretim oraya mı denk geldi?
Aslında pandemiden önce yazdığım parçalar da var içinde. Hatta çoğu öyle. Ama pandemi ruhunu ben zaten pandemiden önce de yaşıyormuşum belli ki. Çok örtüştü gerçekten. Bir iki parçayı hakikaten pandemide yazdım.
Hayatı pandemi gibi yaşamak diyorsun.
Evet, aynen öyleymiş. Farkında değilim ben bunu çok fazla ama bu pandemide yaşadığım bunaltı zaten benim hayatımın büyük bir parçasıymış sanırım. O yüzden böyle biraz cuk oturdu gibi oldu.
Çok güzel.
Ama pandemi bana üretim anlamında çok fazla şey kattı. Yani bu boşluğa ihtiyacım varmış çünkü parçaları pişiremiyordum. Dediğim gibi eski parçalar var içinde ama bir türlü nereye koyacağımı ya da sound'un ne istediğini bulamıyormuşum. O pandemide bir dakika şu an durabiliyorum. Rahatlığı albümü olduran şey oldu. Yani muhtemelen böyle bir şey yaşamasaydık <laughs> bu albüm ötelenecekti ya da böyle olmayacaktı falan. O yüzden pozitif yanları da var.
Sen yaratım sürecinde geniş, rahat, maddi açıdan huzurlu olduğun dönemlerde mi daha çok üretebiliyorsun? Yoksa tam tersi paranın olmadığı, aşkın olmadığı, sıkıştığın ve bir çıkış aradığın zamanlarda mı daha kreatif oluyorsun?
Hı. Kesinlikle bir çıkış aradığımda öyle oluyor. Zaten çok böyle kafam rahat bir dönemim olmuyor diyebilirim yani öyle yaşamıyorum hayatı ne yazık ki. Ne yazık ki değil aslında. Bundan beslenmek de hoşuma gidiyor. Ben melankoliyi falan seven bir insanım yani.
Daha çok gençsin.
Evet.
10 yıl sonra konuşalım. <laughs> 10 yıl sonra konuşalım.
Evet, olabilir. Biraz bu tarafı tüketmek istiyorum hakikaten yani. O yüzden de hani sıkıştığımda genelde bir şeyler üretiyorum. Mutlu bir şey çıkmıyor benden pek fazla.
Son olarak herkes söz yazarı, herkes şarkı yazarı ama çoğu bu fırsatı yakalayamıyor. Özellikle kadın üreticiler için soruyorum. Bunun yolu ne? Yani ne öneriyorsun? Nasıl bir yöntem belirlerdin eğer sen müziğe bu kadar erken adapte olmasaydın? Sence nasıl çıkış yakalayabilir insanlar? Nasıl üretimlerini sizin gibi insanlarla ulaştırabilirler?
Yani şu an sanırım piyasa ve işte tool, medya buna çok müsait. Çünkü işte un kapanı vesaire muhabbeti gibi. Şu an işte plak şirketlerine ihtiyaç yok. Dijital distribütörler çok rahat ve çok hızlı çalışıyor. Hiçbir şey biliyor olmana gerek yok. Evde yaptığın herhangi bir şeyi hemen yükleyebiliyorsun ve hemen karşılık bulabiliyor falan. Bu bence şu anki müzisyenler için işleri çok kolaylaştırıyor. Özellikle alternatif piyasada. O yüzden de orada böyle bir çığ gibi büyüme de görüyoruz. Ama bu bir yandan da daha fazla içerik olduğu için hani çıtayı aşağı çekmiş oluyor. O yüzden dinleyicinin de arayıp bulması gerekiyor. O yüzden ne kadar farklı aradan parlayabilir bir şeylere çekebilirse insan ürettiği şeyi, yolu biraz daha açılıyor teoride ama pratikte öyle olmuyor sanırım. O yüzden birbirine aynı şeyler de görüyoruz.
Galiba biraz da teknolojiyle barışık olmaları lazım. Teknolojiden korkmamaları lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. O medyayı kullanmadan çok zor şu an bence bir şeyler yapmak. Çünkü sosyal medyada vesairede varsan varsın, yoksan unutuluyorsun, gidiyorsun vesaire.
Yani müzik için de geçer. Track recorder, bir sürü şey. Kendi sesini kaydedip bunu basabilecek kalitede olman lazım herhalde.
Kesin.
En az, en minimal bilgide.
Evet. Evet, aynen öyle. Ama işte kolaylaştı bu epey. Ben hani bence yapılması gereken çok fazla şey dinleyip, çok fazla şey okuyup, öğrenip ya da onları kendi süzgecinden geçirip hani direkt o ürettiğin şeyi ortaya koymak değil de ondan bir palet yapıp birbirine karıştırıp renkleri vesaire kendi rengini bulmak sanırım. O seni ortaya çıkartacak, ayrıştıracak diğerlerinden şey olur diye düşünüyorum. Ya da en azından ben bir dinleyici olarak bunu arıyorum.
Şunu merak ediyorum. Sen başka isimlerle işbirlikleri de yapıyorsun. Can Ozan'la işbirliğin var. Sedef'le işbirliğin var. Kadınlarla mı daha kolay oluyor müzik üretmek, erkeklerle mi? Yoksa kişisel bir mesele mi bu?
Bence kişisel bir mesele sanırım. Yani bilmem, hiç bunu düşünmemiştim açıkçası. Bence herhangi bir konuda frekansını tutuyorsa biriyle bütün alanlara yansıyordur diye düşünüyorum. Bu o yüzden biriyle anlaşabiliyorsan, kimyan tutuyorsa müzik yaparken de bu ortaya çıkıyor. Muhabbet ederken de, dizi seçerken de ortaya çıkıyor vesaire. Bu kimya ile ilgili bir şey sanırım. Kadın ya da erkek ya da non-binary <laughs> bilmiyorum yani. O karşındaki insanla ilgili sanırım.
Dilancığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Müzik yolculuğunda sana şans diliyorum ve bu yolculuğuna da heyecanla tanık olacağımı ümit ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Ve otomobillerimize verdiğin şarkılar için de çok teşekkür ediyorum sana.
Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.